Xioami telefonunuz artık eski hızında çalışmıyorsa bu göstereceğim üç ayar tam size göre. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ek ayarlar seçeneğine geliyoruz. Alt tarafta bulunan geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz. Aşağı doğru kaydırıp pencere animasyon ölçüsünü, geçiş animasyon ölçüsünü ve sürelerini değiştirerek, küçülterek cihazın daha hızlı çalışmasını sağlayabiliyoruz. İkinci ayarımız ise hemen buradan geri diyoruz ve buradaki bellek uzantısı kısmına giriyoruz. Burada cihazımıza bir sanal RAM belirliyoruz ve sanal RAM sayesinde artık cihazımızın RAM ihtiyacı olduğu zaman RAM'i kullanıp sistem uygulamalarının yavaşlamasının önüne geçmek. Daha sonrasında üçüncü ayarımıza hemen geçiyoruz. Geri dedikten sonra burada pili görüyoruz arkadaşlar. Pile bir kere tıklıyoruz. Sağ tarafta bulunan ayarlar kısmına geliyoruz. Cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle kısmına tıklıyoruz. Bunu beş dakika veya on dakikaya ayarlıyorsunuz ve cihazınız artık kullanmadığınız zaman da otomatik olarak ön belleğini temizliyor ve sizlere cihazı kullandığınız zaman daha hızlı bir cihaz kullanma deneyimlerini sunuyor. Bu ayarları nasıl buldunuz? Cihazınızda denediniz mi? Eğer cihazınızda denediyseniz telefonunuzda herhangi bir hızlanma oldu mu? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu ve buna benzer içerikler için takip et.